Ya hepsi senin suçun, ne yapacağız şimdi?
Söylesek kızmaz bence, ne olacak ya?
Bir ay sonra diye yalan söyledin, sence en fazla ne olur?
Yani yalandan evlenme sözleşmesi yapabiliriz aslında.
Senin için bir de onu mu yapacağım, hayır.
Kızım ay giriyorum.
İpek abla, sana bir şey söyleyeceğim, biz sana yalan söyledik.
Nasıl?
Anne biz daha erken evlenmek istiyoruz, utandığı için söyleyememiş işte.
Ovovovohohovohoho.
Ay heyecanlandın mı kızım ama aşk olsun, benden mi utanıyorsun? Kalp hastalığım var öyle demeyin, korktum bir an.
Ne, kalp hastalığınız mı var?
Evet kızım, her neyse ben aşağı iniyorum, siz gelirsiniz.
Tamam, sözleşmeyi yapalım sadece bir haftalığına.
Sormayı unuttum, siz neden aynı yerdeydiniz çocuklar?
Şey.
Ya anne böyle şeyler sorulur mu ya cidden?
Çocuklar! Gidiyorum kızım, bugün sen de evine git hadi.
Ya yaptığını beğendin mi? Sen beni gaza getirmesen bir şey olmayacaktı, buradan da kovuldum şu an.
Gizlice benim odamda kalırsın, ben yerde yatarım.
Neyse ben Yiğit'e sorayım. Belki onda kalabilirim.
PT10.